Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aslı Şimşek. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle meditasyon nasıl yapılır? Bunlarla ilgili bilgiler paylaşacağım. Öncelikle meditasyon Aslı için nedir? Ben şöyle bir tanım koydum ona. Meditasyon aklıma gelince direkt diyorum ki huzur bulma sanatı. Huzur bulma sanatı dememin sebeplerini meditasyon nasıl yapılır kısmında da nedenlerini de anlatacağım sizlere. Sağlık açısından da bilgi vermek istedim. Nörologların düzenli olarak yapıldığında beyin sağlığına iyi geldiği hakkında bilgiler paylaşmaktalar. Stres, kaygı bozukluğu, odaklanmama, yoğunlaşamama gibi beynimizde oluşan bu tür duygu ve düşünceleri düzenleme ve yok etmek için iyi olan bir alan olarak meditasyonu tavsiye etmekteler. Huzur bulma sanatını nasıl uyguluyoruz? Huzur bulma sanatını tabii ki huzurlu bir alan kendimize keşfediyoruz başlangıç olarak. Bu evimizde dışarıda bir alan olabilir ama başlangıç olarak bence bir evinizde huzur bulduğunuz bir alanı keşfedin derim. Çünkü ben başlarda meditasyonu çok yapmak istedim. Çok uzun yıllar önce de çok yapmak istedim ama bir türlü meditasyon yapamıyordum. Bunun hakkında çok bilgiler edindim, kitaplar okudum ama gel gelelim ki deneyimlemeden hiçbir şey olmadığını yine anladım. Biraz direndim ve yaptım. İşte bu direnmelerde yaptığım püf noktalarını bugün sizlere anlatacağım. Tabii aldığım eğitimler de tabii bunda bende katkı sağladı. Çünkü zihinle her şey başlıyor. Zihnimi bir programlamak istedim. Yani zihnimi bu konu hakkında disipline sokmak istedim. Evimde huzur bulduğum alanımı keşfettim. Yoga matımı oraya yaydım ve kaldırmadım. Nedeni şu. Çünkü bazen yapmak istemiyordum meditasyonu ya da hayatın telaşesinden erteliyordum, öyle söyleyeyim sizlere. Ama o yoga matı orada durdukça bir şey beni sürekli oraya itmeye başladı. Yani yapmalısın gibi zihnim oraya programlamaya başladı kendini. Aa dedim, bu işe yarıyor. Bu birinci püf noktam oldu benim için. İkincisi de böyle hep farklı farklı saatlerde meditasyon yapıyordum. O da yine hayatın telaşesiyle birlikte o akışa bir türlü uyamıyordum. Sonra dedim ki Aslı bak, yoga matı olayı oldu ve artık sen meditasyon yapmaya odaklanmaya başladın. Demek ki şimdi bir de zamana odaklaman gerekiyor kendine. Yani biraz daha disiplin gerekiyor bu işte başlangıç olarak. Zaten daha sonra alıştıktan sonra o disipline bile gerek kalmıyor, açık söyleyeyim sizlere. Yapmak istiyorsunuz çünkü. Ve saat kendime tercih ettim. Sabah saatleri tercih ettim arkadaşlar. Çünkü zihnin en berrak olduğu saatler ve bence enerji frekansı da en yüksek olan saatler sabah saatleri. Sabah saati işte saat 9'da Veya 8'de veya 7'de. Tabii ki kıyafet de önemli arkadaşlar. Vücudunuzu sıkan, sizi rahatsız eden kıyafetler değil. O huzur bulma alanında huzurlu, rahat edebileceğiniz kıyafetler tercih edin kendinize. Üçüncü püf noktamda esneme hareketleri kattım işin içine. Esneme hareketlerimi yaptım. Şöyle oluyor zihin. Aa, ben bir şeye başlıyorum. Yani ben artık meditasyona başlıyorum. Bunun alarmını veriyor. Esneme hareketleri bu arada çakralarınızın düzeninde de iyi gelecek hareketler var. Ben bu arada böyle sakin ve dingin müzikler tercih ediyorum. Örneğin su sesi, doğa sesleri. İlk zamanlar bunları kullanın. Bunlar sizi biraz rahatlatsın. Müziğe de odaklı olabilirsiniz ama bence bedeninize odaklı olun arkadaşlar başlangıçta. Nefesinize odaklı olun. Bundan dolayı da ilk önce nefes için doğru oturma pozisyonunuzu tespit etmeniz gerekiyor. Yani bağdaş kurarak da oturabilirsiniz ama yok benim sırtım çok ağrıyor, ben bağdaş kurup rahatlıkla yerde oturamıyorum diyorsanız sırtınızı duvara da dayayabilirsiniz. Önemli olan şey omurganızın sabit ve düz olması, vücudunuz dik durması. Nefes egzersizlerini daha iyi yapabilmeniz için sırtınız, omurganız dik olsun, boynunuz bütün dik bir pozisyonda kendinizi tutabileceğiniz bir şekilde oturabilirsiniz. Sandalyede oturabilirsiniz. Önemli olan tek şey bazen sandalyede eğimli oluyorsunuz. Ondan dolayı altınızda böyle ayak tabanınıza 8 veya 10 santimlik bir yer minderi koyabilirsiniz. Oraya ayaklarınızı basın, daha dik oturmuş olacaksınız böylelikle. Geriye odaklanma ile ilgili tüyolar kaldı. Şimdi odaklanma, nefesinize odaklanabilirsiniz. Çünkü meditasyonda nefes çok önemli arkadaşlar. Ben şöyle odaklanmayı kendimde yapabildim. Sanki karnımda bir lotus çiçeği varmış gibi hayal ettim. Onu imgeledim. O lotus çiçeği ben nefes aldıkça açılıyor ve nefesimi verince de kapanıyormuş gibi hayal edip oraya onu imgeledim. İmgelemek de çok önemli meditasyonda. Bu şekilde nefesle birlikte, doğru nefesle birlikte daha rahat odaklanabilirsiniz. Ama farklı şekilde de odaklanabilirsiniz. Bazılarınız meditasyonu gözü açık da yapabilir, gözü kapalı da yapabilir. Ben başlangıçta gözü kapalı olarak yapmaya başladım. Kendime bir zaman dilimi seçtim ya arkadaşlar. Bu zaman diliminde de ilk başta kısa kısa yaptım. Yani 5 dakika 5 dakika şeklinde yaptım. Daha sonra zaten o gittikçe siz artık akışta kaldıkça daha da uzun saatlere yayılıyor zaten. Kısa kısa yapın. Yapabileceğim mi yapamayacağım mı o endişeye kapılmadan yaparsanız çok daha kısa kısa yaptığınızda daha verimli olur sizin için. Gözlerinizi kapatarak yapabilirsiniz. Ben şöyle bir göz bandı önerebilirim sizlere. Bunun içinde lavanta var. Hem size dinginlik sağlıyor hem de göz bandı olarak kullandığınızda hani gözlerinizi böyle kırpıştırırız ya, o olayınız çok fazla olmuyor göz bandınızda. Daha rahat oluyorsunuz yani, öyle söyleyeyim sizlere. Mumla da odaklanabilirsiniz. Sadece mumda önemli olan şey göz hizanızda olsun. Yani oturduğunuz alanın gözünüzün hizasında olsun ateş kısmı.
Ateş kısmına odaklanabilirsiniz. Ben bu arada bal mumu tercih ediyorum. Çünkü alerjisi olanlar için gerçekten bal mumu çok işe yarıyor arkadaşlar. Bunun hakkında bilgi edinin derim. Ondan sonra da güzelce tütsünüzü yakıyorsunuz. Koku da çok önemli. Şunda tütsü yakmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Direkt bunun zaten kokusu sizi dinginleştiriyor, sakinleştiriyor. Doğal taşlarımız varsa hani enerji frekansımızı arttırmak için doğal taşlarımızı kullanabiliriz. Veya doğal taşa da odaklanabiliriz arkadaşlar. Bu bir selenit taşı. Yoga, meditasyonda da işe yarayan bir taş. Enerji bedeninizi temizleyen bir taş. Ayrıca de doğal taşlarınızın yanınızda koyduğunuzda selenit doğal taşlarınızı da temizleyebiliyor arkadaşlar. Bu da ek bir bilgi olsun sizlere. Selenite bakarak da elinizde doğal taşı tutarak avucunuz açık bir şekilde olursa eğer ona odaklanarak da, odaklanmak işin püf noktası açıkçası. Ondan dolayı bunu bu kadar uzun anlattım. Bazen böyle arada bir insanız sonuçta yaşıyoruz. Doğal olarak da zihnimiz konuşabilir. Zihnimizin konuşmasına izin verin arkadaşlar. Benim meditasyona başlamamam, daha doğrusu yapamamamın sebeplerinden biri bunu anlayamamaktı. Yani zihnimi konuşturmak istememeye çalışmaktı. Hayır. Eğitimlerden vesaire bu bilgileri aldıktan sonra daha da iyi anladım bunu. Zihniniz konuşacak arkadaşlar çünkü yaşıyoruz. Onu sadece şöyle düşünün. Sizin bulunduğunuz alanın kapının arkasındaymış gibi orada konuşsun. Hani bazen deriz ya, konuş konuş ben dinliyorum. Aynı öyle olun işte. Konuşsun orada. Siz düşünceleri orada onunla bırakın ve artık odaklandığımıza göre, işin özü bu, odaklanmak. Odaklandığımıza göre artık vücudumuzu dinginleştirip, ruhumuzu sakinleştirip işte meditasyona girmiş oluyoruz arkadaşlar. Siz ve ruhunuz baş başa kaldığı bu alanı sağlığınız için, huzurunuz ve mutluluğunuz için dinginlikle o alanda kalın arkadaşlar. Yani meditasyonda kalın ve istediğiniz zaman da meditasyondan hafifçe gözlerinizi açarak sonda da aynı nefesi sonda da alın ve istediğiniz zaman da gözlerinizi açın. Kolay olmayan tek bir detay var. Dünyevi düzlemden, hayat telaşesinden ne kadar zihnimizi boşaltabileceğimiz. İşte bunlar da bu püf noktalarıyla birlikte gerçekten yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi meditasyon yapalım. Çok kısa olsun bu. En azından aslında nasıl başlıyor bu görsel olarak da görmüş olun. Matımı serdim, huzur alanıma geldim, rahat kıyafetlerimi giydim. Beni sıkan ve daraltan bir kıyafet giymedim. Matımda benim bütün çakra renklerim mevcut ve mandala simgesi var. Tütsümü yaktım.
Mumumu yaktım. Videomda da dediğim gibi göz bantı kullanabilirsiniz. O zaman tütsüye de gerek kalmayacak. Çünkü içerisinde çok güzel lavantalar var. Dinginlik ve sakinlik verecek sizlere. Güzel bir yavaş su sesi olabilir. Bir frekansı olan bir meditasyon müziği tercih edebilirsiniz arka planda. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle tüm çakraların renklerine hitaben doğal taşlarım mevcut burada. Ben tılsımlarına inandığım için doğal taşlarım bunları önüme seriyorum. Ayrıca de çakralarımı hizalamada da çok yardımcı oluyor. Onlara bakarak o saat yönüne dönüşlerini hissederek görselliyorum kendi zihnimde. Bu benim Tibet kasem arkadaşlar. Bu da titreşim frekansları yoğun olan bir nesne. Şöyle bunlar da çakralarımızı hizalamada çok işe yarıyor. Daha sonra da esneme hareketlerimizi yapıyoruz. Artık bunu sizler yaparsınız. Ve zihnimizi kapının arkasında bırakıyoruz. Neydi? Zihnimiz konuşmasını istemediğimiz bir insanın sürekli orada konuşuyor ama biz hani diyorduk ya, seni dinliyorum, o şekilde o konuşsun, orada devam etsin. Çünkü yaşayan bir vücuda sahip olduğumuzdan o her zaman konuşacak orada. İlk başlarda böyle olacak, daha sonra konuşamayacak zaten. Daha sonra da vücudumuzu dik pozisyona alıp başımız dik bir şekilde nefes alışverişlerimizi yapıyoruz. Nefes alışverişimizde ben burada imgelediğim şey lotus çiçeğiydi. Karnımızı şişirdiğimizde o lotus çiçeği orada çok güzel bir şekilde açılıyor. Ve nefesimizi verdiğimizde o lotus çiçeği orada kapanıyor. Ve artık zihnimizle, bedenimizle, ruhumuzla baş başa kalıyoruz. Burada kendinize olumlamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin kendimi seviyorum, kendime güveniyorum, ben mutluyum, ben sağlıklıyım, huzurluyum gibi. Artık olumlamalarınızı kendi niyetinize göre de seçebilirsiniz. Şu an bile akış çok güzel. Ondan sonra da artık orada ne kadar, o alanda ne kadar kalmak istiyorsanız, orada artık bakalım neler hissedeceksiniz. Artık orası size kalmış. Ondan sonra da yavaş yavaş aynı şekilde başladığınız şekilde yine nefes alarak ve nefes vererek gözlerinizi yavaş yavaş Açarak bulunduğunuz alana geri dönüyorsunuz. Umarım küçük küçük tiyolar, küçük küçük bilgiler bu alana yaklaşmaya bir adım olmuş olur sizin için. Meditasyonu herkes yapabilir arkadaşlar. Huzur bulma alanınızda huzur sanatınızı çok güzel, dinginlikle ruhunuzu, sağlığınızı, bedeninizi iyileştirerek yapmanızı diliyorum. Şimdilik benden bu kadar diyorum. YouTube kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, Instagram'ı takip etmeyi unutmayın diyorum. Sevgiler diliyorum.